Mutlu geceler. Geceyi seven bay ve bayan <laughs> kuşlar. Benim gibi. Ben de geceyi çok seviyorum. Gecenin içinden sizlerle buluşmayı seçtim. Ve e, hangi gündür? Bir gün öncesi başladık. İlk bu yayınımıza. Adını koymamıştık. Artık adı var. Adı ne? Adı ne? Ben hemen üstümü değiştirdim. <laughs> Biraz önce e, birkaç Zoom'daydık. Kitap kulüpleri ve bilinç serüveninde. Şimdi onlar bir elbiseli görmüşlerdi. Hemen hızlıca düş peşine. Atam var bende. Görünüyor mu? Görüyor musunuz? Düş peşine. Çok sevdiğim tişört. Hem atamın hem benim peşime düşmeye var mısın? Bu Bilinç Ekspresi'nin peşine düşmeye var mısın? Bilinç Ekspresi'ne katılmaya var mısın? Gece Ekspresi, Gece Yarısı Ekspresi, bilinç, bilincin sihri, gecenin sihri derken derken oldu bizim bu programın adı Bilinç Ekspresi. Ara ara gece yarısı sizlere kitap okumayı seçtim. Rahmetli abilerin açtığı kitap okumaya bayılıyorum. Kızım şöyle demişti. Kitap kulüplerimiz var bizim. Seçiyorsanız çıkın gelin. Biri Borçtan Kurtulmak Neşe'ydi, biri de Fıkra Atmak Psikoloji. Ee, anne dedi, ben emekli anaokulu öğretmeniyim. Ben dedi çocukken senin kitap okumandan utanırdım. <laughs> Neden? Çünkü ben kitap okurken biraz böyle, bir de çocuk masalları okurken biraz daha şey oluyorsunuz. İçine giriyorum. Hikayenin, öykünün böyle canlandırıyorum falan sesle. E diğer anneler düz okuyorlar ya. <laughs> Sen, ben inanmazdım dedi. Yani gün gelir senin kitap okuyarak para kazanacağını. <laughs> Bakın sizin için ne eğlenceli, ne farklı. Bir de yedi adım öğretmeniyim ben bilmeyenler için. Show me the magic diyoruz. Bana sihrini göster. Senin sihrin eşsizliğin ne? Senin severek, eğlenerek yaptığın farklı olan şey ne? Senin eşsizliğin, sihrin ne? Show me the magic. İşte o sevgili dostum senin için yaratıldı. Senin için neşeli yaratıldı. Senin için ilişkilerde, tüm ilişkinde, kendinle olan ve tüm gezegenle olan ilişkinde sana katkı Bokluktan yaratan, yaratan şey ne? Sen, sen, senin olmayan şey. Sana uymayan şey. Senin yeteneğin, ilgin olmayan şey. Senin eşsizliğin, nadirliğin olmayan şey. Bir başkasının kopyaladığı şey bokluk yaratır ve tekrar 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 onları yaşarsın. Gelelim bugün akşamımıza. Evet, benim de kitap okumayı sevdiğim için bu bilinç ekspresi doğdu. Gece yarısı kitap dinlemek isterseniz arada bir katılın ya da bu videoyu sonra izleyebilirsiniz. Düş peşime. <laughs> Atamın ve benim ve bilinç ekspresinin hafifse, ağır geliyorsa lütfen. Tamam. Hafif geliyorsa beraber. Evet. İyi geceler bu arada. Kimler kimler gelmiş bakayım. Kim bu uykusuzlar? Uğultu mu nedir? Makine gibi. Ha. Bilgisayarın önüne koydum. O mu uğultu? Hala var mı uğultu? Ses. Hmm. Dur bakayım. Bilgisayardan kaynaklanıyor olabilir. Şöyle yapayım. Bilgisayarın önüne koymuştum çünkü kolayıma geldi. Şimdi var mı uğultu? Gene mi uğultu var? Şöyle yapalım. Şimdi var mı uğultu? Telefonun ses şey, bunu yeni aldım. Ses algısı altta. Onu yere koyunca oluyormuş. Orada da bilgisayara koydum. Bilgisayarın motorunun sesi geliyormuş size. Evet, tamam. Şimdi başlayalım. Boşuna mı gitti o kadar çak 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 çak. <laughs> Anlaşıldı mı söylediklerim bari? Tamam. Evet. Size en sevdiğim araçlardan birini hediye edeceğim. Nereden hediye edeceğim? Dıdıdıdın. Kendin Ol Dünyayı Değiştir. Dainheer'ın kitabı. Eğer Access'le yeni tanışıyorsanız bu kitap başucu kitabınız olsun. Eski tanışıyorsanız da lütfen onu bir arada bir karıştırın. Şimdi gece yatmadan önce yaptığımız şeyler var. Ee, ben bunu bir taraftan da şimdi <laughs> bilinç serüvenini hediye edeceğim. Orada, buradan oraya da gitmiş olacak. Her gece yatmadan önce neler yapıyoruz? Biz bugün örneğin orada ne yaptık? Suistimal alanımızdaki tüm suistimalleri gönderdik. Ya da bunu öğrendik, yapacağız. Aa, bugün orası değil de başka bir yer mi geliyor acaba?
Olmaz, ben onu seçtim. Ha, buldum. Olmaz, ben onu seçtim. Olmaz. Her gece yatmadan önce ilişkilerinizi yıkıp yaratımını iptal ediyor musunuz? İlk katılan benim. Benim de kedim geldi. Anne ne zaman uyuyacağız diyor. <laughs> Ee, Guducu Evin. İlk katılan benim demiş. Buraya mı? Nereye katıldınız? Şey mi? Bilinç serüvenine mi? Bilgisayardan. Evet. Şimdi düzeldi herhalde. Tamam. Şimdi, şimdi yatmadan önce ilişkilerimizi yıkıp yaratımını iptal ediyoruz. Dainheer'ın söylemiyle size bunu paylaşacağım. Sayfa eğer varsa kitabınız yüz otuz altı ve yüz otuz yediyi okuyacağım. Sonra da iyi geceler diyeceğim. Yayına. Ay harikasınız. Çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız. Uykusuz her gece Saide ile birlikte. <laughs> Uyutmayacağım sizi. Sabah yedide bir başlıyoruz. Ama ben gündüz tabii güneşleniyordum, uyudum falan. Siz de arada bir şekerleme yapın yani. Arada bir uyuyun. Ya da iki Zoom'un arasında bir on on beş dakika uyuyorum falan. <laughs> İyi geliyor. Bedenim bunu seçiyor. Ben de ona göre hareket ediyorum. Sen neyi seçiyor? Bedeninle bir konuş bakalım. Evet. Sayfa yüz otuz altı. Her gün ilişkinizi yıkmak. Alın size acayip bir araç daha. Hayatınızın akışını değiştirebilecek olan bir tane. Hepimiz birbirimize yapışık durumdayız. Beklentileri, yansıtmaları, illüzyonları, aldanmaları, anıları, <laughs> anılarda yaşıyoruz ya sürekli. Anıları ve birbirimizle olduğumuz rolleri paylaştık. Onlara böyle sıkışıp kaldık. Birbirimizle bu yükler olmadan beraber olmamız nasıl mümkün olabilirdi? Sanki o yüklerle olunca beraber olabiliyoruz. Sizin eşinizle, ailenizle, babanızla, çocuğunuzla, iş arkadaşınızla beraber olma yönteminiz farklı olur muydu?
Ya her sabah ve gece tüm ilişkilerinizi yıkıp yaratımını iptal ederek başlasaydınız güne ya da geceye nasıl olurdu? Yani uykuya iptal ederek uyusan, sabah güne de iptal ederek başlasan mesaine ya da gününe nasıl olurdu? Olan her şey için, gelecek her şey için tamamen müteşekkir olarak. Neden? Geçmişi etrafınıza taşıyıp kendinizi hantallaştırmak yerine ilişki içinde olduğunuz insanlarla sürekli olarak yaratıcı ve oluşturucu olabilirsiniz diye. Yaratıcı ve oluşturucu olabilirsiniz diye. Ayrıca eğer benim alternatif ilişki tanımıma bakacak olursanız, Dainheer bahsediyor bundan. Özünde birlik olmamak anlamına gelen ilişki içinde olduklarınızla izin veremediğiniz, birlikte ve yargısızlıkta olamadığınız tüm yerleri yıkmak olarak da düşünebilirsiniz. Burayı bir daha okuyayım mı? Ne diyor? Birlikte olmamak anlamına gelen ilişki içinde olduklarınızla, ilişki içinde olduğun kişilerle izin veremediğin ne varsa alanında, birlikte ve yargısızlıkta olamadığınız tüm o yerleri yıkıp yaratımını iptal ediyoruz aslında. Nasıl mı? Kolay. Şöyle. Buraya hadi eşinin adını koy. Eşin varsa, yoksa diğer satırı bekle. Ben eşim nokta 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 ile olan ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. P O C and P O D diyorum ben. Sen biliyorsan uzunluğu söyle. Access Consciousness temizleme cümlesidir. Google'a yazarsanız Dainheer temizleme cümlesi Access Consciousness diye çıkacaktır. Eğer bulamazsanız bana söyleyin. Nihal Hanım asistanımızdır. O da size gönderir videosunu ve sayfasını. Ben eşim nokta nokta ile olan ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad diye başlar. P O C and P O D da kısasıdır ve aynı etkiyi sağlar. P O C and P O D. Kalplerim de gelirmiş. Ben de buradan atayım. Şöyle mi yapayım kalbim görünsün? Evet. <laughs> Kalpler, kalpler, kalpler. Ben ailem ile olan ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. P O C and P O D, P O C and P O D, P O C and P O D. Ben işim, görevim ve beraber çalıştığım herkes ile olan ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. P O C and P O D, P O C and P O D, P O C and P O D. Kendim ile olan ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Kendim ile olan ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. P O C and P O D, P O C and P O D, P O C and P O D.
Eğer siz, güzel dostum, sözcüklerden hoşlanan kişilerden biriyseniz, biraz ön, biraz sonra okuyacağım sözcükleri de e, prosese ekleyebilirsiniz. Eğer öyle değilseniz bu kısmı göz ardı edin. Deminki gibi kısacıktan söyleyebilirsiniz. Evet, örneğin eşinin adını söyle. Onun için diyoruz ki ile olan ilişkimi. Her birimizin diğeri, bir diğeri veya ilişkimiz hakkında geçmişten gelen, şimdiki zamanda veya gelecekte olan tüm yansıtmaları, beklentileri, ayrımları, yargıları, redleri yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Poken pot, poken pot, poken pot. Şimdi gerçekten huzurla mışıl mışıl uyuyabilirsin. Böyle rahatlamış olarak ya da sabah bunu söylersen yeni bir güne başlayabilirsin. Daha az geçmişin yüküyle ve daha fazla gelecek olasılıklarıyla. Bu kadardı. Ben bunu şeye benzetiyorum. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Bir de dün dünde kaldı cancağızım. Bugün yeniden başlamak lazım demiş ya Şems. Öyle. Dainheer'da iptallerle verdi bize bu örneği Access Consciousness. Araç. Bunu gece ve sabahları yaptığınızda acaba sizin realitenizde ne yaratır? Evet dostlarım, gece ekspresimiz, <laughs> bilinç ekspresimiz düş peşine Saide ile <laughs> tamamlandı. Eğer seçiyorsanız arada bir gelecek ekspres, bilinç ekspresi. Bu arada da sayfamızı takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. YouTube'da <laughs> bunu YouTube'da da paylaşacağım. Hep burada diyorlar ya, beğen, yorum yap, ee, ne bir de böyle zili aç. <laughs> Bunları neden diyoruz? Daha fazla bilince davet olabilmemiz için, düşmesi için algoritmaların, örneğin bilince, bilinçle ilgilenen, farkındalık arayan dostların önüne düşmesi için bu gerekli. Sen de burada acaba nasıl bir hediye olursun bunları yaparak. Eğer seçiyorsan bilinç serüvenimiz bizim bugün ilk günüydü, başladı. Yarın ikinci günü katılabilirsin halen. Kitap kulüplerimiz var. Haftaya İstanbul'a gidiyorum. Bars eğitimimiz var, hediyeleşmemiz var, facelift var, foundation veriyorum. Hafifse çık gel. İzmir'deyiz. Bilinç Rehberlik Atölyesi'nde de veriyorum eğitimler. Ee, çok yakında Mersin'e tekrar gidiyorum. Konya'dan yeni geldim. Tekrar gideceğim, öyle görünüyor. Sen neredesin dostum? Birlikte seninle neler mümkün?
Şu an bu yayınla da ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. <laughs> Sizle de ilişkimi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Bu da yaratır. Evet. Musmutlu geceler.